Şef kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Patates cipsi yapıyorum.
Ya şef niye yüzümüze bakmıyorsun ya?
Patates cipsi yapıyorum.
Patates cipsi mi yapıyorsun?
Evet.
Nereden çıktı patates cipsi fikri şimdi?
Ee, canım istedi, ben de yapmaya karar verdim.
Vay, patates soyacağın da varmış.
Aynen var.
Çok güzelmiş ya aparatların falan. Nasıl bir cips yapacaksın?
Bak, ilk patatesi soydum. Burada bir tane aparatım var.
Hı hı. Tamam.
Bununla böyle böyle keseceğim, böyle biraz değişik şekilli.
Hı hı. Şekilli. O zaman şekilli olacak.
Aynen.
Bakayım bir.
Aynen şekilli. Bak.
Oo, çok keskin bir şeye benziyor bu ha.
Keskin zaten.
Ucuna falan, şuralara falan elin değmesin.
Hı hı.
Al bakalım. Soydun mu patateslerin hepsini?
Birini soydum, öbürlerine geçiyorum.
Sen patates cipsi nasıl yapacağını biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl yapacaksın?
Baktım internetten.
Baktın mı?
Evet.
Nasıl yapacaksın?
Şimdi bunu soydum ya.
Tamam.
Bununla böyle keseceğim.
Tamam.
Ondan sonra bunu kestiğim patatesleri yıkayacağım.
Hı?
Peçeteye koyup kurulayacağım.
Hı hı.
Sonra fırına vereceğim. Aynen.
Şef bu arada hayırlı olsun. Çok güzelmiş.
Teşekkürler.
Ben Şef Buğra.
Aynen.
Beğendin mi önlüğünü?
Beğendim.
Sürprizimi beğendin mi?
Beğendim.
Annene de aldım ama annen kullanmıyor.
Teşekkürler. Aynen.
Best Chef onun da ismi yazıyor ama beğenme diyor.
Koymuş ya.
Çünkü niye? Altta su sızıyor ya. Bak buradan su sızıyor. Su değdiği zaman şu tarafa sızıyor. Annen de istemiyor. Annen su sızmayanı kullanıyor.
Ben o görüntüsünü çok seviyorum.
Evet. Şef çok hızlı doğruyorsun ya.
Aynen, çok eğlenceli.
Güzel, güzel doğruyor değil mi? Ben çok seviyorum aparatı ya.
Aynen. Ben de.
Vallahi böyle hızlı hızlı doğruyorsun.
Hı hı.
Eskiden neydi öyle ya? Bıçakla iki saate şey yapamazdık, doğrayamazdık. Doğrardık, patatesin yarısı giderdi ya.
Bir onu yapamazdık.
Hı hı.
Bir de böyle kesme işini yapamazdık.
Ben var ya bir doğrardım bıçakla. Allah! Patatesin yarısı yok.
Aynen.
Ama bu aparat çıktıktan sonra çok güzel oluyor. Baksana. Hızlı hızlı doğruyorsun. Bir doğra bakayım. Baksana. Ama sen var ya istersen şöyle hop diye bir kere de alabilirsin biliyor musun?
Doğru.
Acele etmezsen ama acele ettiğin için öyle doğruyorsun. Bak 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 nasıl yontuyor ya. Vallahi güzel oluyor ha. Ama şunda var ya ilk defa yapıyoruz değil mi?
Aynen, onu ilk defa yapıyoruz.
Hiç kullanmadık.
Yok.
Sen kullandın mı?
Yok.
Annen de kullanmadı değil mi bunu?
Aynen.
İlk defa kullanacağız. Bakalım nasıl doğrayacak. İnceymiş ama ince ince doğramamız lazım.
Çok ince doğramamız lazım.
Doğrarken de dikkat etmen lazım. Çünkü bu bıçak gibi keskindir mutlaka.
Hı hı.
O yüzden patateslerin hepsini doğrayalım.
Bak, bu da doğradım.
Şimdi bu yağlı bez mi? Şey yağlı kağıt.
Yağlı kağıt.
Yağlı bez ya.
Yağlı kağıt.
Yağlı bez olur mu Allah aşkına ya?
Olmaz.
Patatesleri yıkayacağız. Ondan sonra kurulayacağız. Tepsiye dizeceğiz. Tuzlayacağım mı?
Tuzlayacağım.
Az ama.
Hı hı.
Az tuzlaman lazım. Çünkü çok olursa
Baba, senin dışarıda yediğin cipsler tuzsuz mu oluyor?
ben dışarıda cips yemiyorum ki.
Ya illaki yemişsindir.
Yani ayda yılda bir kere.
Tamam işte, yediğin cipsler tuzsuz mu oluyor?
Hafif tuzlu.
E o zaman biz de hafif tuz atacağız.
Tamam. Ama şey e, biz biliyorsun cips almıyoruz.
Yani.
Ayda yılda çok sevdiğimiz bir film varsa alıyoruz.
<laughs>
<laughs> Berat'tan gizli yiyoruz.
Evet, Berat'ın yememesi gerekiyor.
Berat görürse kıyamet kopuyor. Berat şimdi bizim burada ne yaptığımızı duyarsa Allah yandık vallahi. Çok güzel bir baskın yapar, orada izlemiyordur inşallah bizi.
Allah yandık. Bir, ben yapacağım. İki, ben keseceğim. Üç, ben yıkayacağım. Dört, ben kurulayacağım.
Beş ben fırına bırakacağım.
He.
<laughs> Hiçbir şeye bize fırsat vermez. Bitti mi şef patatesler?
Az kaldı, iki tane kaldı.
Ya biraz çabuk doğra, niye? Çünkü bunu çok merak ediyorum ben.
Ama konuşturuyorsun beni.
E, konuşturacağım şef. Şef sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Berat yine bizi taciz ediyor.
Şu aradan baktı gitti. Gel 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 gel, tamam tamam ses etme sen. Görmemezlikten gel görürsen. Görmemezlikten gel, tamam bakma.
Tamam.
Görmemezlikten gel, o gelirse mutfağı birbirine katacak şef. Şef ben sana bir şey diyeyim mi? Biz sohbete daldık, arkadaşlara selam vermeyi unuttuk. Arkadaşlar hepinize selam. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz karantinadayız.
Evet, karantinadayız.
Bugün karantinamızın kaçıncı günü? dört mü üç mü beş mi?
Beş.
Valla günleri şaşırdık çünkü evden dışarı çıkamıyoruz.
Ben bu sabah var ya.
Dışarı... He.
Dedim ha bugün cumartesi, oh be okul yok dedim.
He.
Bir baktım perşembe.
Şimdi bir dakika, sen bugün cumartesi oh be okul yok diyorsun.
Evet.
Ama karantinanın başından beri beynimin etini yedin. Ben test yaptırayım, testim negatif çıkarsa okula gideyim diyorsun. Bu nasıl iş bu anlamadım.
Evet.
Okula gitmek istiyor musun istemiyor musun?
İstiyorum.
Bir de bir insan hiç oh be okul yok der mi BUĞRA?
Baba cumartesi ama.
Ya keşke senin yaşında.
Okula gitmeyi çok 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 istiyorum. Ama haftanın yorgunluğundan da kurtulunca birazcık seviniyorum.
Ya keşke senin yaşında olsam da okula gitseydim ben valla.
Ee,
Ya çok özlüyorum ben okulu falan. Yani BUĞRA. Arkadaşlar biz karantinadayız gördüğünüz üzere. Dışarı çıkamıyoruz. Ben, BUĞRA, Berat. Bir tek annesi çıkabiliyor. Annesinin karantinası yokmuş. Çünkü iki tane aşı olduğu için onun dışarı çıkma yasağı yok.
aynen.
Anneyi gönderiyoruz daha sonra. Anne bakkala git. Anne eczaneye git. Anne diğer bakkala git. Anne fırına git.
Berat da istiyor. Anne bana bir şey al diyor mesela.
Anne ekmek al.
İstediği bir şey al diyor.
Ya annen öğren, annem biraz kıymetimi bilsin. Her yere ben gidiyorum ya. Her şeyi ben yapıyordum. Biraz kıymetimi bilsin yani.
He.
Değil mi? Bitti mi patatesler?
Az kaldı son patates.
Arkadaşlar eee, Berat şu an içeride. Berat'ı merak ediyorsanız. İçeride etkinlik yapıyor. Bazen gidip bilgisayarı açıp çizim yapıyor, resim yapıyor. Sonra bilgisayarı kapatıp gidiyor, o çizgi film açıyor.
Hı hı.
Ondan sonra Berat'a şey, Buğra'ya musallat oluyor. Bugün iki saat Buğra'yı salonda rehin aldı. iki saat boyunca ne yaptınız siz oğlum evde?
Futbol oynadık.
iki saat boyunca futbol oynadılar.
Berat beni otuz sıfır yendi.
otuz sıfır.
Evet. <laughs>
Yok yenmemiştir dediler. Sen hani mutlu olsun diye öyle yaptın değil mi?
Yani aynen.
Neyse neyse işimize dönelim. Şef hiç böyle olur mu Allah aşkına ya?
Ya toplayacağım bir bitsin.
Ya tamam da böyle mutfak taşının üstüne doğranır mı? Bir şey bulsan onun içine doğrasaydın. Kaç tane kaldı? Oo şef bitmek üzere. Çok heyecanlıyım valla.
Evet.
Bunu çok merak ediyorum. Bir an önce doğrayalım. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak.
Tamam.
Ama çok ince doğraman lazım.
Hı hı.
Cips olsun istiyorsak.
Sen niye bana söylüyorsun baba ya? Ben şef değil miyim?
Doğru, ben sana niye söylüyorum? E sen biliyorsun işte ben her şeye karışıyorum buraya.
Şimdi buraları toplama zamanı.
Her şeye gelip karıştırıp karışmasam, yorum yapmasam olmaz.
Olmaz.
Şimdi buraları topluyoruz. Ondan sonra en heyecanlı bölüme geliyoruz arkadaşlar. O aparatı ilk defa kullanıyoruz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar ben koronayı ağır geçirdiğim için, yani bugün iyileştim biraz.
Aynen.
Hala ağzımda maske var. Kendi konuştuğumu bile anlamıyorum bazen. Umarım siz anlıyorsunuzdur.
Ben de anlamıyorum bazen senin konuştuğunu.
Ha,
<laughs>
konuşamıyorum. Maske ağzımda konuşamıyorum yani.
Evet.
Zaten bir de şey gripin etkisi var ya. Yani o korona ağır bir grip yaptı burnuma.
Hı hı.
Şu an nefes de alamıyorum burnumdan. O yüzden.
Yani şöyle konuşuyormuş gibi oluyorsun. Baba, Berat, Berat falan.
He, a- aynen, aynen öyle. Çünkü hala beynim böyle dolu. Yorgunum yani.
Hı hı.
Şef vallahi sen bu işi biliyorsun ya. Ben yıkamazsın diye tahmin ettim ama sen titizmişsin şef, yıkadın.
Evet, hijyenik olmak gerekiyor, ellerimi de yıkadım.
Tabii ki. Evet arkadaşlar, en heyecanlı yere geldik. Şu an patatesi bu aparatla ilk defa ince ince doğrayacağız. Eline dikkat etmen lazım. İnce ince doğraman lazım.
Çok merak ediyorum.
Dik, dik bastırman lazım diye düşünüyorum.
Dikme ama bu yamuk.
Tamam, sen dik tut. O yamuk diye sen de şeyi yamuk tutuyorsun aparatı. Doğra bakayım. Bastır. Allah.
<laughs>
Vallahi süper. İnce, biraz daha ince. Biraz daha ince. Ha, biraz daha ince.
Olmadı, bir dakika.
Dikkat et eline. Heh, bakayım. Dur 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 dur. Ama vallahi süper bir cips olacak ha. Dikkat et. Dikkat. Heh, heh.
Heh?
Vallahi Buğra var ya, sana bir şey diyeyim mi? Senin elin buna da yatkın. Şuna baksana. Çok güzel olacak.
Bak bak bak, şu inceliğe bak.
Ha. Şimdi var ya, bir şey diyeyim mi? Bu cips olmazsa eğer biz bunları patates kızartması yaparız.
Aa, evet.
Doğra bakayım. Aman. Vallahi çok, çok hoşuma gitti ya. Hiç bu kadar beklemiyordum ha. Dedim şimdi ince ince doğrayamayız.
Ben de.
Kalın kalın doğrarız. Dur bir dakika dur. Elimi uçurma. Ha, bu da çok güzel bir cips olur ha. Bunu Berat çok sever.
Aynen bak.
Ama <laughs> ama tarak gibi ama öyle olmasın.
<laughs> Tarak gibi.
Tüm tümleşik olsun. Bir tane ben yapabilir miyim?
Yamuk oldu. Yapabilirsin.
Tut bakayım şu kamerayı.
Tamam.
Arkadaşlar ben formülünü buldum. Patatesi ikiye böldüm. Ortadan da böyle tık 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 tık. Nasıl görünüyor böyle?
Çok güzel.
He?
Çok güzel.
Şimdi bak. Doğradım ya. Bir şey görünmüyor.
Evet.
Ama bak. Şimdi bak, dur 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 dur. Şöyle ayırıp. Heh.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Baksana. Nasıl oldu? Gördün mü?
Pişince bence kıtır kıtır olacak.
İnşallah vallahi ya. Baksana nasıl oldu. Böyle daha seri olmadı mı?
Muhteşem. Aynen.
Ama biraz daha ince kesmek lazım.
Ben de deneyebilir miyim?
Tamam dur bir saniye, şunları da. Şunu doğradım mı? Yok.
Doğramamışsın.
Dur bunu da doğrayayım.
Hı hı.
Baksana bak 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 şimdi bak. Bak. Hiç doğranmış gibi görünmüyor. Ama biraz ince almak lazım. Ben az önce kalın doğradım.
Bunu nasıl doğradın?
Baksana. Bu da biraz kalın olmuş ama.
Ben ince doğrarım.
Ha şunlar ince baksana.
Hı hı.
Hı hı. Hah. Şunu. Dur şunu da bitireyim bari de şey yap. Buğra. Diğerlerini sen doğra.
Hı. Tamam.
Benim elim daha mı yatkın sanki ya?
Senin elin daha yatkın baba.
Vallahi. Hiç beceremem aslında böyle doğrama işlerini ama.
Çok güzel yaptın.
Oldu mu? Bakayım.
Aynen, çok güzel.
Bakayım. Ha, sanki hiç doğranmamış gibi ya.
<laughs> Ayrılmıyor bile.
Nereden doğradım diye bakıyorum. Ay, vallahi bunlar süper oldu ha.
Aynen.
Baksana.
Çok güzel oldu.
Bunlar çok güzel oldu. O zaman bunları bir tabağa dolduralım.
Hı hı.
Şey, e, diğer diğer pat yok yok diğerlerini doğrayacaksın ya.
Kuru, yıkayıp kurulayalım. Ha, diğerlerini de yapacağız, tamam.
Evet arkadaşlar. Son bir buçuk patatesimiz kaldı. Bir patates burada, bir patates orada.
Hı hı.
Ama süper gözüküyor bunlar, baksana. Süper olacak. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Sen daha iyi biliyorsun. <laughs> <laughs> Şef sensin.
<laughs>
Ne yapacağız şef? Anlat bakayım.
Şimdi bunları yıkayacağız.
Süzgeçli şeyde. Değil mi?
Bunu da yıkayacağız.
Tamam.
Ondan sonra kurulayacağız.
Kurulayacağız.
Ondan sonra fırına koyacağız.
Evet. Tepsiye dizmeyeceğiz mi?
Tepsiye dizip fırına koyacağız.
Tuzlamayacağız mı?
Tuzlayacağız.
Tamam, aşama aşama anlatman lazım şef. Sen anlat ki biz de öğrenelim.
O zaman ilk başta bunları doğradıktan sonra yıkayacağız.
Yıkayacağız.
Yıkadıktan sonra bunu da yani kurulayacağız.
Kurulayacağız. Hı hı.
Kuruladıktan sonra tepsiye dizeceğiz.
Hı hı.
Üstünü tuzlayacağız. Ondan sonra fırına verip yapacağız.
Az bir şey tuzlayacağız. Karıştıracağız. Ondan sonra tepsiye dizelim ya. Öyle daha güzel olur.
Tamam.
Çift taraflı tuzlu olur. Bitti mi şef?
Az kaldı.
Son, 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 son patatesler.
Evet.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Bu aparatla ilgili bir fikrim daha var.
Ne?
Ya bu aparatla Berat'a çok güzel bir şey hazırlayacağız.
Ne ne işte.
Onun da videosunu çekeriz ama söylemeyeceğim. Bak aklıma şimdi geldi. Onun notunu aldım. Onun da videosunu çekeceğiz. Yine mutfakta çekeceğiz.
Tamam.
Ama bu sefer Berat'a hazırlayacağız.
Berat'a.
Evet. Bu yiyecek bir şey.
Yiyecek bir şey mi?
Bu patates cipsini biz hazırlıyoruz. Tamam, komple ortak yiyeceğiz ama e, o hazırlayacağımız şeyi Berat'a özel hazırlayacağız.
Berat'a özel. Ben yemeyeceğim yani.
Berat'a özel. Sen, yok sen de yiyeceksin ama Berat'a özel hazırlayacağız.
Tamam.
Olur mu? Çok, çok mutlu olur Berat ya.
Tamam olur.
Bitti mi patatesimiz?
Az kaldı.
Son patates. Ondan yıkayalım. Tepsiye dizelim, fırına koyalım. Ondan sonra bekleyeceğiz artık. Bir Berat'a uğradım geldim ne yapıyor diye.
Hı hı. Gördün mü seni?
Hiç, hiç istifini bozmamış.
Görmedim. Tamam.
Olduğu yerde durmuş. Çizgi film izliyor. Neyse hiç ses etme BUĞRA. Hemen bu işi bitirelim. Çünkü Berat buraya baskın yaparsa patatesler pert olur. Pert olmaz da yani her şeyi ben yapacağım der.
<laughs>
Bu sefer uzar da uzar. Zaten acıktım diyor.
He, bir saatte yapacağımız iş on saate uzayabilir.
Evet. Arkadaşlar bu arada taktiğe gel. Peçeteleri sermiş ben odadayken.
<laughs>
Ondan sonra üstüne diziyor. Kurulayacaksın değil mi galiba?
Kurulayacağım.
O zaman hızlı hızlı bunların hepsini dizmemiz lazım. Değil mi? Bir sürü var.
O zaman sen de yardım et.
Ben de yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam, hemen yardım edeyim sana. Şuradan başlayayım mı? bir, iki, üç, dört.
Başla.
Arkadaşlar biraz müsaade. Ben bu buraya biraz yardımcı olacağım. Arkadaşlar bu arada bu patates cipsine baharat da katılıyor değil mi?
Evet.
Ama biz baharat sevmediğimiz için sadece tuz döktük.
Katmadım.
Şimdi bunları kurulayacağız. Ondan sonra tepsiye dizeceğiz. Berat'a yetiştirmemiz lazım.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar şimdi kurulama işlemlerine başlayabiliriz. Böyle bastırırsan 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 kurulanır. Değil mi şef?
Evet. Kurulanır tabii.
Evet. Sen bana öğreteceksin şef ya. Her şeyi ben söylüyorum. Gerçi sen öğretiyorsun da ben biraz müdahale ediyorum galiba.
Aynen öyle.
Fazla aceleciyim galiba değil mi?
Çok acelecisin.
Ben çok aceleciyim. Hiç yerimde duramıyorum. Ne diyorsun sen anneannem bana?
He?
Annenle sen bana ne diyorsunuz?
Atom karınca.
Atom karınca.
<laughs> Hem hızlısın hem güçlüsün.
<laughs> Ben... Berat duymasın bak vallahi. <laughs> Berat duyarsa bana sürekli atom karınca der. <laughs> Evet, iyice kurulanması lazım onun. Ondan sonra tepsiye dizeceğiz.
Böyle bir iki üç dakika daha bastırmamız lazım.
Bence de.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Burada var ya çok büyük bir emek var. Bunun yıkanması, doğranması, pardon yıkanması, soyulması, doğranması, peçeteye dizilmesi, kurulanması, ondan sonra tepsiye dizilmesi, fırına atılması, beklenmesi, fırından çıkarılması. Burada çok büyük bir emek var arkadaşlar. O yüzden Best Chef Buğra'ya kocaman bir like istiyorum. Daha güzel cipsler yapabilmesi için, motive olması için.
Ben de istiyorum.
Kocaman bir like, like istiyorum. Evet Buğra, Buğra Şef eline sağlık. Çok güzel yapmışsın.
Daha bitmedi ki.
Biraz Buğra'ya e, doping vereyim. Heyecan vereyim. <laughs>
Tamam.
Şunları güzel güzel biraz böyle sık dizersen daha çok şey yapar. Çift tepsi yapacağız.
Sığdıralım, daha çok sığdıralım.
Çift. Onların hepsi bir tepsiye sığmaz. Diğer tepsiyi de bulacağız.
Yani.
Ben bulayım diğer tepsiyi, bakayım neredeymiş.
Tamam.
Arkadaşlar birinci tepsimiz hazır. Şimdi ikinci tepsimize geçiyoruz. İkinci tepsimizi de hemen diziyoruz. Fırına veriyoruz. Çünkü Berat açım açım diye bağırıyor.
Açım açım açım, hadi nerede bu yemek?
Bab bir de bir de yeni öğrenmiş bunu, şöyle diyor. Açım baba
Açım baba.
diye bağırıyor ya. Nereden öğrenmiş de. Şef bitti mi?
Bitmedi.
Ne kaldı şef?
Şimdi yağlamamız var. Bunların üstüne bu fırçalarla yağ süreceğiz. Sıvı yağ.
Aa evet. Ben de öyle düşünüyorum bir şey eksik bir şey eksik diye.
Hem yağ sürdükten sonra da bitmiyor.
Niye?
Üstünü bir de tuzlayacağız.
Tuzlayacağız. O zaman hızlıca yapmamız lazım.
Evet.
Ben yardımcı olayım mı?
Ol. Bir tane de sana fırça.
Getir getir getir. Bir fırça ver bana bakayım. Şöyle. Masa şöyle üstlerine mi süreceğim? Nasıl yapacağım?
Üstlerine sür şöyle.
Ben, ben bunu beceremiyorum ya.
Tamam ben yapayım.
Vallahi. Sen yap o zaman. Hızlıca yap, ondan sonra tuzunu dökelim. Şeye koyalım. Fırına koyalım.
Tamam. Sen niye bana söylüyorsun yapmam gerekenleri?
<laughs> İşte diyorum ya, atom karınca.
Atom karınca.
Atom karınca olduğum için yerimde duramıyorum.
Yerinde duramıyor.
<laughs> Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum. Arkada diyor ki Buğra, ben tuzu diyor öyle bir dökeceğim ki aman tuz çok tuzlu olmasa vallahi yemeyiz.
Az döktüm ya.
Tamam dök dök. Arkadaşlar bir tabak arttı. Şeye sığmadı tepsiye. Biz onu yağda kızartacağız biraz sonra.
Yağda kızartıyoruz.
Şimdi final zamanı. Yani final değil. Finalin başlangıç zamanı. Son zamanı.
Hı hı.
Fırına atıyoruz. Ondan sonra bir bakalım ilk önce.
Önce büyüğü mü atayım küçüğü mü?
Evet şef, ne istiyorsun?
Oh bayağı ısınmış. E, yuvarlak olanı.
Soba mı ellerini ısıtıyorsun?
Yo, baktım sıcaklığına.
<laughs> Hangisini vereyim ilk önce?
<laughs> Yuvarlak.
Yuvarlak.
Hı hı.
Tamam al bakayım.
Ver.
Evet.
Onu buraya.
Bakayım. Isınmış değil mi iyice?
Oo hem de nasıl baksana.
Tamam. Şef bunu da al.
Ver.
Tamam.
Bunu da koyalım.
Fazla bir şey, aralarında biraz boşluk olsun. En üste koy, en üste. En üst orası mı?
Koyalım. Hı hı.
Bakayım. Heh, tamam. Tamam.
En alt, orta en üst.
Tamam tamam. Şimdi kapağını kapatalım. Arkadaşlar size de bize de biraz müsaade. Biz biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra piştiğinde tekrar görüşmek üzere. Evet şef. Durum nedir?
Bu da tamamdır.
Olmuş mu patates cipslerimiz?
Evet.
Koy bakayım, koy bakayım. Şöyle şey, şey lavabonun oraya koy biraz. Bir dakika dur, şu bezi serelim. Heh. Koy koy, üstüne koy.
Tamam.
Nasıl cipslerimiz olmuş mu?
Vallahi güzel olmuşlar.
Bir tane tabak çıkar o zaman, hemen tabağa dolduralım.
Tamam.
Allah! Bunların hepsini buraya dizmemiz lazım değil mi? Hadi şef, hadi şef, hadi şef.
Ha bu arada bunlar yanmamış ha. Kızarmış, kızarmış.
Yanmamış mı? Kızarmış mı? Arkadaşlar çok süper oldu. Kıtır kıtır oldu. Yesene mi bunu? Isır bakayım.
Ama vallahi çok güzel oldu ya.
Hmm, kıtır kıtır.
Diğerleri nasıl olmuş? Onlar da onlar daha kıtır olmuş sanki, baksana.
Hmm, bunlar daha kıtır olmuş.
Bunlar daha güzel pişmiş. Ben de yiyebilir miyim? Bir dakika.
Hmm.
Hmm, süper olmuş. O zaman ne yapıyoruz şef?
Muhteşem.
Bu tabağı hemen hiç vakit kaybetmeden Berat'a götürüyoruz.
Aynen, hiç soğutmadan.
Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Patates cipsimiz hazır. Buna dediğim gibi, videoda da dediğim gibi e, baharat katsanız daha güzel olur ama biz baharat sevmediğimiz için katmıyoruz.
Sevmediğimiz için katmıyoruz.
Bir de Berat da baharat yemiyor. Videomuza like atmayı, kendinize iyi bakmayı, bizi de takip etmeyi unutmayın. Berat orada bize laf sayıyor. Çok acıkmış BUĞRA. Çabuk koş koş koş.
Aynen.
Hoşça kalın.
Çabuk çabuk.